90'lı yıllarda mankenler medyanın en önemli simalarıydı. Genç kızlar manken olmak için uğraşıyordu. Yükselişte olan bir meslek haline gelen mankenlik dışarıdan kolay gibi gözükse de öyle değildi. Bu yıllarda adından sıkça söz ettiren mankenlerden biri de Eyşan Özhim'di. Ama kariyerini sadece mankenlikle sınırlayamayız. Aynı zamanda iyi bir oyuncu, başarılı bir iş kadını oldu. Çok güzel bir kadın olduğunu söylememize gerek bile yok. Gelin ünlü ismi daha yakından tanıyalım. Eyşan Özhim 1970 yılında dünyaya geldi. Dedesi Atatürk'ü çok seviyordu. Ben torunlarımı göremezsem eğer, kız olursa ey şanlı Türk askerinin Eyşan'ı, erkek olursa Mustafa Kemal'in Mustafa'sı olsun dermiş. Eyşan adı oradan geliyor aslında. Eyşan Özhim çocukluğundan beri disleksiyle mücadele ediyordu. Ama başta Sara nöbeti geçirdiği sanılıyordu. HT Hayat'tan Nazenin Tokuşoğlu'na verdiği röportajda bu durumu şöyle anlatmıştı. Konuşma bozukluğum var, cümleleri ters kuruyorum. Çocukluğumdan beri yaşıyorum ama geç teşhis edildi. Sara sandılar çünkü arada bayılıyordum. Her uyandığımda ağzımda burnumda şeker var. Kan şekeri düşmüştür nasıl olsa diyerek. Leonardo da Vinci'de de varmış bu. Dahi hastalığıymış aslında. Oradan da pay çıkarayım kendime. 16 yaşında mesleğe başladı. İlk işi oyunculuktu. TRT için hazırlanan kısa belgesellerde rol aldı. Sonra üniversite başladı. 1990 yılında düzenlenen güzellik yarışmasına arkadaşlarının ısrarıyla katıldı ve ikinci oldu. Sait Sökmen'le tanıştıktan sonra manken olmaya karar verdi. Zira para kazanması gerekiyordu. Okulunu bitirmek için gelen dizi film tekliflerini geri çevirmek zorunda kaldı. 1992 yılında Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümünden mezun oldu. Maddi olarak zor yıllar geçirerek ulaşmıştı geldiği noktaya. Hiçbir zaman zengin bir koca bulayım diye düşünmedi. Hep kendi ayaklarının üstünde durmayı seçti. HT Hayat'a verdiği röportajda hep çalışayım, kendim kazanayım. Senede bir ayakkabı alınırdı. Türkiye güzeli seçildiğim yıl ayakkabım delikti ajansa giderken. Öyle bir hayat yaşadım ve hiç şikayet etmedim. Kimse zenginlikle hayatımda olamaz demişti. 20'li yaşlarında müzisyen Serdar Şensezgin'le bir evlilik yaptı. 17 yıl sonra eşinden ayrıldı. Hatta eski eşiyle ilgili bunca seneden sonra kardeş gibi olduk demişti. 90'larda podyumlarda fırtınalar estiriyordu. Ama aslında işe 1986'da oyunculukla başlamıştı. Oyunculuk ve mankenlik arasında yaşadığı gitgeli her yere yetişmeye çalışan bir yapım var. Zaten 1986 yılında işe oyunculukla başlamıştım. O dönemde sözleşmeme 5-7 yıl ayırıp oyunculuğa geri döneceğim demiştim. O yıllarda prodüksiyon şirketimi tam teşekküllü kurmuştum. Amacım zaten bunu yapmaktı diyerek açıklamıştı.
Marka yöneticiliği de yapan ünlü isim iş kadını olarak da anılıyordu. Elini attığı her işte başarılıydı. Bir dönemin en gözde mankenlerinden biri olan Eyşan Özhim seneler önce geriye dönüp bakmadan tüm hayatını değiştirmişti. 17 yıl süren evliliğini bitirip ardından o dönem çalıştığı ve o markayla özdeşleştiği işinden ayrılan Özhim o dönem pek çok asılsız dedikoduyla yıpratıldı. O günlerle ilgili Hürriyet Kelebek'e verdiği röportajda şunları söylemişti. Eğer güzel bir kadınsan hayatta bu tür şeyler başına geliyor ne yazık ki. Bu şirkette bir marka yarattım. Çok da başarılı oldum. Onlar da benim başarımı her zaman söylerler. Zaten gitmemi hiç istemediler. Ama çok yoruldum. Yorulduğum için de kendi isteğimle ayrıldım. Bu dedikoduları çıkaranlar beni kıskananlardır. Yerimde olmak istedikleri için bu çirkinlikleri yaptılar. Ama asla benim yerimde olamayacaklar. Üzülüyorum onlara. Tasarımlarımızda bir değişiklik yapmak istedik. Ne yapabileceğimiz düşünülürken daha genç bir modelle çalışmaya karar verildi. Benim de özel koleksiyonun modelliğini yapmam kararlaştırıldı. Kabul etmedim çünkü bu seçim markanın konseptine uymayacaktı. Bu arada elimdeki bütün müşterilerim de beni istiyordu. Eyşan Özhim'in orada görünen yüzünü değiştirdiğimde, yani başarılı olan bir mankenin yerine daha az başarı getirecek birini koyduğumda marka yöneticisi olarak ben hata yapmış olacaktım. Yönetici kimliğim zarar görecekti. O yüzden karşı çıktım. Onlar ısrar edince gitmeye karar verdim. Tavrımı koydum yani. Yeni çalışmalarının sonucu da ortada. Neyse, bütün çatışmalar beni yordu ve işi bıraktım. Sonrasında kendini sinemaya verdi. Kariyeri boyunca pek çok yapımda yer alan Özhim'in çalışmalarından bazılarını Yıldızlar Gece Büyür, Bizim Eller, Teleflaş, İyi Ki Varsın, Emret Komutanım Şahmat, Kısık Ateşte 15 Dakika, Kutsal Damacana, Başka Semtin Çocukları ve Benimle Oynar Mısın olarak sayabiliriz. Bu arada 250'den fazla reklam filminde rol aldı. Ayrıca Metin Arolat'ın psikoloji klibinde de yer almış ve çok konuşulmuştu. Özhim 2000'lerin ortalarında Kısık Ateşte 15 Dakika filminin çekimlerinin son haftasında sağlık sorunlarıyla mücadele etmeye başladı. Sol tarafına felç gelmişti. Sonrasında ameliyat oldu ve sinirleri açılsın diye 6 ay yataktan kalkmadan yaşadı. Aldığı kortizondan dolayı şişti. Hakkında saçma sapan haberler yapıldı. Evde hamburger yemekten şişti diyenler bile oldu. Ameliyattan sonra strese girmemesi lazımdı. Ama insanlar çok acımasızdı. Sağlığının kıymetini anlayan Özhim, Hürriyet'ten Gözde Yılmaz'a şunları söylemişti. Büyük acılar yaşadığım dönemde felç geçirip insanlara muhtaç olduğum zaman hayatın ne kadar önemli olduğunu anladım. O gün ölseydim birçok şey içimde kalacaktı. Canım ne istiyorsa onu yapıyorum şimdi. Ayıptır, utanılırmış, hiç umurumda değil artık. Ameliyattan sonra böyle düşünmeye başladım. Önceden çok daha kontrollüydüm.
2007'de Kutsal Damacana'da komedideki başarısını ispatlayan Özhim, 2013'te Benimle Oynar Mısın adlı bir film yaptı. Film için 1 milyon dolar harcadı. Bir de üstüne film gişede iş yapmayınca 1 milyon dolar borç eklendi hayatına. Şamdan'dan Öykü Yazıcıoğlu'na verdiği röportajda, filmin konusu ve çekim tarihi yüzünden tatsızlıklar yaşadım. Toplam bütçe 1 milyon dolardı. Bunun 1 milyon lirasını çekim sırasında filmi kanala satarak Kültür Bakanlığı'ndan destek alarak tamamladım. Fakat geriye 1 milyon lira daha kaldı. Onun da yarısını ödedim ama kalanı için evimi ipotek ettirip kredi aldım. Allah büyük, çalışarak ödeyeceğim diye açıklamıştı yaşadıklarını. 2011'de Özhim gazetecilere bir oyun oynadı. Cihangir'de bir mekanda Eyşan Özhim'i beklemeye koyulan Milliyet Cadde'den İlknur Taş ve foto muhabiri Hüseyin Özdemir tam söylenmeye başlamıştı ki masaya oturan bir falcı kadın zorla kaptığı kahve fincanından İlknur'un hayatını okumaya başladı. Falcı konuştukça İlknur'un gözleri fal taşı gibi açılırken Hüseyin'in abla işine git lütfen şeklindeki söylenişleri kadını masadan uzaklaştırmaya yetmedi. O falcı kadın aslında Eyşan Özhim'di. Bunları neden yaptığını sabahtan Başak Çokan'a şu sözlerle açıklamıştı. Baktım ki son zamanlarda beni olmadık yerlerde görüntüleyen arkadaşlar acımasız yazılar yazıyor ve yorumlar yapıyor. Ben de bunu protesto etmek için böyle bir yola başvurdum. Çünkü herkesin kafasında bir güzellik takıntısı var. Benim için hep çok güzel kadın diyorlar ya da sen bu roller için çok güzelsin diyorlar. Bunlar beni üzüyor. Güzelliğin para edip bir işe yaradığını hiç görmedim. Güzellik takıntısı bana saçma geliyor. O bizim rol için çok güzel diyorlar. Ama şu anda dizilerde oynayan tüm kızlar çok güzel. Bu saçma gerekçeyi anlamıyorum. Eyşan çirkin kadın olamaz diyorlar. Tüm bunların yanı sıra Eyşan Özhim uzun yıllar Aydın Bulut'la mutlu birlikteliğini sürdürdü. Biz de Eyşan Özhim'e hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.